Kardeşlerim hoş geldiniz. Mount and Blade Blade iki Bannerlord Osmanlı Senaryosu'nun yeni bölümünde sizlerle beraberiz. En son ben biraz bir kaybetmiştim savaşta şuralarda tam olarak. Korosten yakınlarında. Bu herifler de bize savaş açmışlardı. Öyle yani. Hep yoldaşlarımı geri topladım. Birkaç da savaşım oldu. Bak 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 şimdi. Gelin gel gel. Bak bak ikinci Mustafa'nın adamları da geliyor. Harkov'a alacağım. Aha Koros'tan giriyor ama.
Halt. Before we fight, I would know your name.
Ah be. Hayranlarım sizinle görüşmek için. Orada o şekilde kaçmanız, düşünmek bile beni utandırıyor. Bir dahaki sefere insanların bize korkak gel demesine göz yumacağımı dövüşüp ölelim. Lideriniz olarak atılacak adımı ben karar verdim. Belki de bu birlik için uygun değilsin.
Tell me your name. I always prefer.
Al aşağı at. Öleceğiz şimdi hepimiz. Hepimiz öleceğiz işte. Esir düşünce göreceksin gününü. Ne? Kol verelim. Ya abicim niye bu David'e veriyorsunuz ya? David daha çok mu kale veriyor ya? Hem şu Mustafa çok az veriyor, bana hiç vermiyor. Zaten. Şimdi bak ben onları kovalayacağım.
Gelin bak şimdi ben geliyorum. Gel. Tracy'i alayım. Şu kaleyi de alayım mı? Boş ver de Korostan'a gidelim biz. Aa, ikinci Mustafa'nın ordusu o da Korostan'a gidiyor galiba. Korostan'a gitmem lazım benim acil. Allah Allah. Kuşatma kampına saldırıyorum. Korostan'a. Aa, Erzurum kalesi de kuşatılıyor be. Öh, günümüzde Erzurum bile yani kale şehri kuşatıyorlar yani. Tabii o zamanlar kaleymiş, şimdi şehir. Trabzon da şu anda kale ama günümüzde şehir. Oh bak bizimkiler silip süpürüyorlar. Savunan orduyuz biz. Ondan sonra aldık. Ben bir de kuşatma kampına saldırdım. Teslim oluyorum. Bana savaşın onlara bahşet ki ismin yücelsin. Ben bunu esir alsam ismim yücelmez. Namım da duyulmaz. Serbest bıraktım hadi bakalım.
I yield.
Dur teslim oluyorum. Bu bir şey demiyor.
Stop. I yield. We are at your mercy.
Salıyorum işte. İnsafına sığınıyorum. Gerek yok.
Stop. I yield. Stop.
Bana Lord'da köpek möpek diyorlar. Aman.
Stop. I yield. I Give up. You fought well. There is
Pes ediyorum. İyi dövüştüm. Daha fazla kan dökülmesine gerek yok.
I yield.
Teslimim. Zaferin için tebrikler. Dövüşte gitmekte serbest.
Stop. I yield.
Ben sadece sana dövüş öğretiyorum beyefendi.
Congratulations. I yield. I yield. You have won.
Teslim oluyorum. Sen kazandın. Bugüne lanet olsun. Hastalığımı isterim.
Stop. I yield.
Ne dersen de ben yine de salıyorum.
I yield.
Namım duyulsun. Onur kazanan.
I yield. You have won. Cursed be this day.
Teslim olsan kazan. Bugüne lanet olsun. Abicim niye lanet oluyor ya? Nereden biliyorsun? Belki ben bugün güzel bir şeyler yaptım. Ha? Ha? Niye şimdi lanetle, lanet bilmem ne falan saçma sapan şeyler söyleyip duruyorsun? Bak. Oy, yemek fazla çıktı ne? Adamlar bayağı zenginmiş. Satalım Korastan'ı. Korastan'ı kurtaran benim. Kimse de yokmuş. <clears throat> O zaman ticaret yapalım. Kaç tane verdi ya bunu? Vıh. Ben direkt kısacası domuz, domuzla işimiz olmaz be abiler. İnek hiçbir şey işe yaramıyor. Hiç işe yaramıyor bunlar. Yemeği satmam ama ben. Yani benim öyle bir nedenim var. Yemek satmam. En kısası böyle yani. Ne yapacağız? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi be. Bit artık. Hmm. Vıh be. Ben, ben direkt hepsini satayım. Ama o, o yayı alacağım tekrar. Yani o yayı elime geçirmeye çalıştıracağım yani. O bozkır işlenmiş yayı bana ikinci Mustafa'dan Mustafa'dan hatıra. Sultan'dan hatıra bir yaydır.
Bozkır yazdım mı ben anlarım. Aa, dur. Para az gözüküyor ama aslında çok var. Çünkü esas asker şeyim bu kadar değil. Yemek de alacağım, merak etmeyin. Adamlarım. Garibanlarım. Akıllı aldım işte. Merak etme. Bizimle bizimkilerin böyle olduğuna bakma. İşte durumum bayağı iyi şimdi ha. Hadi bakalım. Param da var, yemeğim de var. Çok da gariban bir paşa diyelim. Ah, bak ben Erzurum'u severim. Erzurum'a gidiyorum. Erzurum güzel yani. Ben de gittim hatta. Aha Tiflis. Erzurum alındı mı yoksa? Erzurum alındıysa ben bir daha bir de Erzurum. Aha koş. Dövüş var. Bir alanlarına saldırı. Aa canım da otuz olmuş, iyi. Ama çökmemem lazım. Tekrar bir olmasını istemem. Param da var. Yemeğim de var. Pulum da var. Ha, canım da çok da olmamış ama ya. Bizimkiler nerede? He. Kontrolü bekliyorlar saldırı. Şu anda bizim bunun tüfeği abicim bunu demirli tüfekler nasıl? Değil şunu.
Bunu da mı mermisi yok be? Aha Yeniçeri. Yeniçeri gel buraya. Yeniçeri. Bakın ulan ben Yeniçeri'yle dövüşeceğim. Yeniçeri. Senin ismin Yeniçeri Osman. Bu da Yeniçeri. Hadi kılıcımızın bileğinin tadına bakalım. Allah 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 Allah. Hatta dövüşseydim ya ben. Atım. Beni bekle. Hıa! Atım olmadan gidemem. Atım hemen gitmem lazım atıma. Atım. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. De. Bin. Canım atım. Ha, gürültücü Ratimir. Ben yani bu e, bu Mount and Blade oynamaya alışığım. Allah. Atta e, dövüştü mü daha iyi olur. Demirli tüfekli yerde dövüştü mü daha iyi olur. Atta dövüştü mü vuramıyorlar. İsabet etme zorunluluğu var. Oğlum nerede bunlar? Şöyle bir zıplayayım. Aha bulduk. Gel gel. Onlar sizi neyden koruyacak ya? Sabah kavuğunuzu takmışsınız. Pijamayı da giymişsiniz. Aha gitti. Çak. Oo. Oo. Şunlar bana sıkabilir. Dikkat. Soruyor. Çekelim bakayım, şunlardan kurtaracağım. Valist. F L. Hadi kovalayın. Kovalayın oğlum. Zafer. Devleti Osmaniye'ye yardım ettik. Peşlerinden koşturuyor. Ama belki hiç kimseyi öldüremedim ya. Bana adam kalmadı. Ay. Param da var, yemeğim de var, pulum da var. B enerji.
Yardımın için teşekkürler yabancı. Henüz doğru düzgün tanışamadık değil mi? Adın ne? Memnun oldum Ali Paşa. Ben Emer'ciyim. Yardımların için teşekkür ederim. Umarım tekrar görüşürüz. Bir şey de Emer'ciyim. Param güzel. Pulum da var. Aga. Saklanma. Abim. Ben bu fırsatı... Oğlum bu nasıl tutsak oluyor? Bu Osmanlı askeri olsa gerek. Ver. Gidin ya. Osmanlı askeri bile ne, ne işlere bulaştırıyorlar Yüce Osmaniye'yi. Thank you. Leighton Pelagios'a gidebilir. Dalalım. Şu anda ben ilk defa sizle beraber canlı tek başıma kale fethediyorum. Fethediyorum. Yardıma birileri gelebilir ama ikinci Mustafa Bey gelebilir. Aha. Bakayım. Bakayım bakayım. Ya geldi işte ikinci Mustafa Bey. Kuşatmaya haberi oldu kuşatmadan. Geldi hemen. <clears throat> Muhtemelen bu kaleyi de bu kaleyi de bana vermez. Şansımızı deneyelim. Bak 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 kuruyor bizimkilerini. Şunu bak. Şaka. Aa, İspanyalılardan birinci, ikinci bilmem nesi Osmanlı Devleti'ne savaş açmış. Oh, devleti İl Safi ile mi düşmanız? Ondan hiç haberim yok. Krallık İspanya ile de. Abicim Portekiz'de bir İsveçlilerle düşman olmamış. Kutsal Roma ile de olmuşuz. Şey yok mu ya? Aa, eski düşmanlarımız Lehistan. Krallıktan ben şu diplomasilerle niye teklif ettim? Bah. Çocuğum bak. Sizin ben var ya.
Aklınızı ararım aklınızı. Katıl. Saldır. Aklınızı alacağım şimdi sizin orada aklınızı. İlk defa kale fethediyorum. Bir ara etmiştim ama bir kere orada da gazi olduk. Loading. Ben niye at üstünde duruyorum ya? İn şu binekten. Tamam koş. Demir tüfeğimin hala mermisi yok mu ya? Yok bileğimiz. Oha. Canım dolmak üzereymiş ha aslında. Ama herkes katılmış kuşatmaya. Ama ben de söyledim kendilerininkini. Onlar da geleceklerdir inşallah. Uy, bizimkilere bak nasıl fırlatıyorlar. Baba hemen oraya gitmişler. Kale fethedil, fethedilir edilmez gitmişler. Aha buradan bir asker var. Aha ikinci Mustafa'nın adamını vurdular. Silahtar Osman. Oğlum benim mermim yok ya. Ah! Hain herifler. İnşallah kaydetmiştir beş dakikaya. Allah! Ben oha ya. Hiç. Ben de üstündeyken bir atsanıza bak. Bir at bak at at kolaysa at bir be. Ben de üstündeyken bir at at. At be at. At. Ne oldu atamıyor musun? Korkak tavuk. Oha! Lan! Oo! Ne oldu? Kafana mı girdi? Aa! Sakın! Gel lan sen hele. Gel pardon. Oo! Bana o kılıcın. Bana bak benim bu elimdeki kılıcı sen biliyor musun? Ah! Mervilediler beni. Aha ikinci Mustafa. Adam be ya. Adama bak. Oğlum arkamdan mervilediler. Ya beni. Fum fum fum. Ben orada savaşıyorum arkamdan kılıçlıyorlar. Üstüne bir de mermi de yapıştırdılar arkamdan. Bu ne terbiyesizlik. Ya yine canım gitti ya. Ne güzel canın dibine girmiş. Arkamdan saldırıyorlar. Yakışmıyor hiç. Ya bu adam da şey gibi ya. Korkak komutanlar gibi. Önden gidiyor yolluyor askerlerini. Arkada kendisi. Ne yapıyor ya? Bu adam hiç savaşmıyor. Savaşsana oğlum. Canım benim. Tam tepesinden izliyorum.
Hadi abi. Abicim sen ne, ne sıkıcı adammışsın ya. Aha. Ne oldu, geriye kaçıyor. Desteğe mi gidiyor? Kale o tarafta değil yalnız. Aha. Yeniçeriler geliyor be. Ha şimdi gidiyor dedi. Yeniçerilerim geliyor. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak Yeniçeriler de geldi. Destek çağırıp duruyor o zaman bu adam. Ne yapacak, ne zaman savaşacak diye. Ben ne sıkıcı birine girmişim. Zırhı da bu mu bunun ya? Kavuk takmış mı? Av kavuktan bende olsaydı ne güzel gözüküyordu ya. Kavuğunu almam lazım. Oha Yeniçerileri düşürdüler. Vurdular orada. Aha bu mu sıkıyor? Ne güzel mermi dolduruyorsun be. Oha. Uy. Bizim Yeniçeri... Ya şu demir tüfek olmasa, ok olsa ne güzel oynardım ya. Ok olsaydı şu ana kadar ben ölmezdim. Kalkanım yok benim. Kalkanım, kalkanım. Kalkan lazım bana. Kalkanı elime alacağım, böyle koruyacağım kendimi ya. Kalkan geri lazım bana. Kalkan da yok işte. Ticaretçilerden arasam kalkanı bulur muyum? Bulabilirim. Köylerde satılmıyordur. Bu da mı çöktü? Yok. Çalıklar saklanıyor ya. Bak. Bir tane tipine ya. Ya nereye gidiyorsun sen be? Sen ne yapıyorsun dışarıda ya? Ben bile ben şu anda senin yanında olsaydım saldırırdım. Kılıcımı çektim önden Allah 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 diye saldırırdım. Bunlar des bu ne yapıyor? Desteklerde koşuyor. Aşağıdan demir tüfeğini pu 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 sıkıyor ya. Canımı sıktı. Oha. Ona mı sıktı? Hı. Bakayım. Ha, üç ilerler. Bunlar üç ilerlerde. Abi bak benim canımı çok sıkıyorsun sen. Aa, yol korkuyor mu ya bu ikinci Mustafa? Gitmiyor. Sultan dedi önden gider. Allah Allah. Allah ne verdiyse savaş. Aa, bitti. Evet arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Anlaşmalı. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.